Türkiye'nin en minik yetenekleriyle tanışmanız için Atlı Karınca bu haftada sizlerle. Atlı Karınca'ya özel yaz etkinlikleriyle bir yuvaya konuk oluyoruz. Minikler hem müzik hem dans konusunda oldukça başarılı. Üstelik rengarenk kostümleriyle şirin mi şirinler. İlk olarak sizi henüz 3 yaşında olmalarına rağmen şimdiden müzik gruplarının yüreğine korku salacak bir ekiple tanıştırıyoruz. Karşınızda Aleyna ve Ahmet ikilisi.
Büyüklerin gemisi kırmızı direkli, içindeki aşklar aslan yürekli.
Bu muhteşem performansın ardından güzeller güzeli Duru Deniz alıyor sahneyi. Duru Deniz tam bir Shakira fanatiği.
Vaka vaka e e, tam nam na tam nam na, this time for Africa.
If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa. This time for Africa.
Tam nam na e e, vaka vaka e e, tam nam na tam nam na, this time for Africa.
Duru Deniz bir kere sahne tozunu yuttu. Öyle kolay kolay mikrofonu bırakacağı benzemiyor. Bir tane daha şarkı söyleyebilir miyim demesin mi? Duru Deniz'i kırmak ne mümkün.
Arabada dinle, arabada dinle, arabada dinle.
Ceynur değil mi bu? Ceynur'u seviyor musun?
Ben o şarkıyı bilmiyorum ki. Şarkıda bir şey
Biliyorsun işte, söyledin ya bize arabada dinleyi.
Evet, arabada dinle. O muydu yani?
Oydu Ceynur.
Miniklerin repertuarında Sertab Erener'in rengarenk şarkısı olmazsa olmazlardan. Bu keyifli şarkıyı bir de Hilal'den dinlemeye ne dersiniz?
Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sürdüm sola, pist hep rengarenk.
Gözüm kara kalmadı yara, oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar, biz hep rengarenk.
Bazen her şey sürdüm sola, biz hep rengarenk.
Oyun bahçesinde minikler birdenbire hareketlendi. Hayrola çocuklar, bize bir sürpriziniz var galiba.
Sahne şovlarıyla 7'den 77'ye herkesin beğenisini kazanan Hadise, anlaşılan Elif'in de favorisi. Ah, bir de şarkı sözlerini hatırlasa ne kadar da güzel seslendirecek Hadise ablasının şarkısını.
Unuttum. Ama unuttum ki Ceren de gerçek gibi söyler.
Tamam, Ceren de gelsin. Ceren
Seversen yanılmadan, korkmadan, korunmadan, dört dünya araşmadan ah vah olmaz.
Denenmişi denemek yok hiç olmadı kitabımda. Olduramazsın. Senin kırık sandığın bu kalbi çoktan uçurdum, durduramazsın.
Kaybedene yaslanan kaşı o camia, altı tamsa sevgilim boynu kaybeder.
Sadece popüler şarkılarda değil, miniklerimiz sağlıklı yaşam konusunda da oldukça hassas. Bakın gösterilerine aldıkları bu anlamlı şarkı nasıl sağlıklı yaşam tüyoları veriyor bizlere.
Kırmızı domatesleri, haşlanmış bir yumurta, afiyet menemene. Bak boyum büyüdü, kollarım da çok güçlü. Bak boyum büyüdü. Hey hop, şa la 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 li li. Dacă știi să numeri număr 1, 2 și...
Minik Samet kalabalığın ardından tüm karizmasıyla sıyrılıp çok özel bir şarkı söyleyeceğini söylüyor. Hadi bakalım Samet, seni dinliyoruz.
Faydası yoktur gözüne giyerse, yemeden önce iyi düşün dersin.
Sevgili Samet, o güzel sesinle bizi çok eskilere götürdün. Peki Ceren, acaba sen hangi şarkıyı söyleyeceksin bizlere?
Seni de ayrılsa neye? Bence evlenmeliyiz sen de bu sene.
Gel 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 senle de aynı sahneye. Bence evlenmeliyiz hem de bu sene.
Hilal ve Denizhan bizi ısrarla oyun odasına davet ediyor. Anlaşılan bizi bir sürpriz daha bekliyor.
Majoritatea timpului trecător, noi stăm cu fața în față la monitor. Trec zile după zile, luni după luni și tot din ce în ce mai multe minuni.
Bravo size Hilal ve Denizhan. Ne kadar da güzel dans ettiniz. Bu güzel dansın üzerine Serdar'dan bir Tarkan parçası dinlenmez mi? O zaman değmeyin keyfimize.
Behram.
Atatürk meydana, gerdirim şeytana, bak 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 duramadım.
Dana kol gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyuma şeytana, bak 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 duramadım.
Bir çıkar meydana, gerdirim şeytana, bak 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 duramadım.
Miniklerimizin repertuarında sadece popüler müzik şarkıları olduğunu düşünüyorsanız çok ama çok yanılıyorsunuz. Onlar Türk halk müziğinin nadide eserlerini de büyük bir başarıyla seslendiriyor.
Dere geliyor dere, ya lela ya lela, yarimin olduğu yere, ya lelalle. Amanın aman aman, yamanı yaman yaman, bizim düğün ne zaman, ya lelalle. Kara basma iz olur, kara basma iz olur, güzellerde naz olur, güzellerde naz olur. Yüksek yüksek tepelere kurmasınlar. Ayşe Ayşe memlekete kız vermesinler. Alkışına vurdum ya, salla salla vur çuvala. Alkışına.
Sudenaz Atlı Karınca'nın en doğasever konuğu. Hadi bakalım Sudenaz, anlat bize yurdumuzun yemyeşil ormanlarını.
Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Beş küçük ördek, bıcı bıcı yiyecek, bir caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar.
Birdenbire Ahmet ve ekibi tekrar sahneye koşuyor. Anlaşılan bu minikler şarkı söylemeyi çok seviyor. Bu kadar içtenlikle söylediğinize göre 5 küçük ördek yavrusunun hikayesi sizi bayağı derinden etkilemiş.
Beş küçük ördek, bıcı bıcı yiyecek, bir caddeye çıkmışlar, sağa sola bakmışlar. Birisi kalmış, ötekine seslenmiş. Baka baka bak bak bak.
Bu birbirinden sevimli, birbirinden yetenekli miniklere doymak ne mümkün. Fakat maalesef Atlı Karınca'nın bu haftalık sonuna geldik. Minikler, bize bir veda şarkınız var galiba.
Sola sola yatalım. Bir öne, bir arkaya, bir öne, bir arkaya. Daire Keselim, hazır olalım. Hey! Kaleler çekelim, hazır olalım. Hey!